Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Mübarek olsun inşallah bu güzel ay. Bugün birincisi, bir sayıyoruz. Bir ay geçer. Birden geçer. İşte onu Allah Azze ve Celle ikram olarak bize veriyor. Günler çabuk geçiyor. Hayat çabuk geçiyor. Allah'ın hikmeti, her şeyi güzel yaratmış Allah Azze ve Celle. Her şeyi intizamla yaratmış. İnsanoğlu kendi düşüncesine göre olsa yani Müslümanı, kafiri, inananı, inanmayanı hepsini aynı yarattı Allah Azze ve Celle. Onların düşünceleri yani hayat olarak aynı. Hiç ölmeyecek gibi zannederler. Ölümü düşünmezler. Ama hayat geçiyor. Dünya durmuyor. Geçiyor. Bu da bir imtihandır Allah Azze ve Celle'nin insanlara merhametidir. Çünkü öteki türlü olsa hiçbir şey lezzet alamayacaklar. Hiçbir şey bir şey yapamayacaklar. Onun için Allah Azze ve Celle bu hikmetiyle en güzel ehsenel halikin Allah Azze ve Celle yaratmış. O güzellikleri istiyor bize. Allah Azze ve Celle güzellik yere, güzel yere çağırıyor. İşte bu da Ramazan mübarekte o güzelliklerin bir kapısıdır. Güzelliklere giren dünyada da o güzelliği veriyor, o mutluluğu veriyor. Ahirette daha çok. Yani onun için bu mübarek ay bereketlidir, güzeldir. Onun için eski insanlar 15'inden 20'sinden sonra Teravihlerde elveda elveda diye şey yaparlardı. Kıymetli bir misafir gidiyor gibi insanların içinde bir hüzün şey yapardı. Çünkü o güzel misafir olup da ondan ayrılınca insan nasıl üzülürse bu ayda da aynı şekilde. Allah mübarek eylesin, İslam alemine de huzur versin, sahip göndersin inşallah. Çünkü insanlar iyicene azmış, Allah Azze ve Celle unutmuş. Kafir desen öyle, Müslüman desen gaflet içinde, fitneler çok, her türlü belalar çok. Allah muhafaza etsin bu ayın hürmetine, Peygamber Efendimizin hürmetine hepimizi selamete çıkarsın. En mühimi de imanımız selamette olsun inşallah. İmanımıza kuvvet olmasına vesile olsun bu mübarek ay, oruçlarımız, ibadetlerimiz inşallah. Allah mübarek eylesin. Allah seneye daha güzel olsun. İslam'dan olanın bütün dünya Müslüman olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.